Toplumsal cinsiyet adaleti kavramını netleştirmeden önce, önce sosyal dünyanın doğasına bir bakmak lazım. Sosyal dünya dediğimiz sosyolojik gerçeklik, e, kompleks örüntüler ağı. Bu ne demek? Karşıtlıkların çatışmasından oluşan bir gerçeklik diye bir şey söz konusu değil. Karşıtlıklar arasındaki bağımlılıklar, karşılıklı bağlantılar söz konusu. Dolayısıyla insan denilen varlık, birey denilen şey yakın insan ilişkilerine son derece ihtiyacı var. Birey ve aile diye bir karşıtlık bu yüzden söz konusu değil. Eğer aile yoksa yakın insan ilişkileri, birey de zaten insan haline gelemiyor, sosyal bir varlık haline gelemiyor. Aynı şekilde aile dediğimiz şey bireyler arasındaki etkileşim örüntüsü. Dolayısıyla bireye muhtaç. Aynı şekilde bakarsanız kadın ve erkek dediğimiz karşıtlık diye algılanan bireylerde birbirlerine muhtaçlar. Kadın, kadın olabilmek için erkeğe, erkek yani erkeklik rollerini yapabilmesi için kadına ihtiyacı var. Bu şeyin konusu için geldiğimizde toplumsal cinsiyet adaletine, o zaman bu denge nasıl sağlanacak? Karşıtlıklar arasında bir uyum varsa nasıl sağlanacak? Bu bireysel olarak ve toplumsal düzlemde de hak ve sorumlulukların dengesiyle olacak bir şey. Yani bütün haklar sadece bir tarafta, sorumluluklar diğerinde, öyle bir şey yok. Dolayısıyla toplumsal adalet eşitliğinde de bu sosyal dünyanın bu dinamiği buraya da yansıyor. Toplumsal cinsiyetler arasındaki cinsiyet farklılıklarını arasındaki gerilimlerin azaltılabilmesi, hak ve sorumluluklar dengesinin kurulabilmesiyle mümkün. Bu da ne, neyin bilinciyle mümkün? Aslında her karşıtlık birbirine muhtaç ve birbirinin varlık nedeni. Bu idrak edilmediği müddetçe gereksiz çatışmalar, gereksiz hani problemlerin daha çok artışı ortaya çıkacak.